Evet sevgili takipçilerim, nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim, siz nasılsınız? Yılbaşının bitirdik artık, yeni yıla girdik. Rabbim inşallah sağlık ve huzurla geçirmemizi temenni eder. Ben size bugün ne söyleyeceğim, ne tavsiye edeceğim. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Videonun sonunda size okuduğum kitapların resmini de koyacağım. Görürsünüz. Çok vardı. Bu arada bazılarını arkadaşlarıma hediye ettim. Genelde yılbaşında gönderdim. Kimisini aralarda gönderdim. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Ahmet Ümit'in kitaplarını çok seviyorum. Şöyle ki İstanbul Hatırası, Beyoğlu Rapsodisi, Aşkımız Eski Bir Roman, Kırlangıç Çığlığı ve Ahmet Ümit'in Masal İçinde Masal. Bu çok güzel. Bizim anneannelerimizin bize anlattığı hikayelerden var. İşte Zümrüt Anka kuşunu anlatıyor, peri kızını anlatıyor. Yani böyle şimdiye uyarlanan bir şey olmadığı için bilmiyorum, nacizane fikrim, ben çok beğeniyorum. Ben bunu aldım. İleride inşallah torunlarım olursa onları okuyacağım. Ben okudum hepsini. Bu arada Amazon'dan yeni kitaplar sipariş verdim. Geldi, açtım ve size bunları da göstermek istiyorum. Çünkü ben Ahmet Ümit'in tüm kitaplarını alıp biriktireceğim. Okuyup bitirdikçe yeni sipariş veriyorum. Bunları okudum, bitirdim ve yenilerini aldım. İçinde ne var bilmiyorum. Onları çok beğendiğim için tekrar aldım. Şöyle göstereyim. Ahmet Ümit'in Kavim kitabı. Elveda Güzel Vatanım. Çok güzel yorumlar vardı. Ben de okumak istiyorum. İnsan Ruhunun Haritası. Kar Kokusu. Bir Ses Böler Geceyi. Bunları okuyacağım. Nasıl bir şey bilmiyorum. Ama bunları okuduğumda çok memnun kaldığım için bunları verdim. Eğer bunlardan memnun kalırsam kalan öbür kitaplarını da alacağım. Evet sevgili takipçilerim, bu arada lütfen kanalıma abone olun. Olmadıysanız lütfen olun. Bildirim zilini açın. Ve videolarım yüklenince size bildirim gelsin. Benim takipçi sayım yükseldikçe ben size daha güzel, daha çok videolar çekip paylaşacağım. Havalar biraz daha ısınsın, dışarıda farklı videolar çekeceğim. Nerede ne yenir onun videosunu çekeceğim. Nerede kahve içebiliriz? Nerede yemek yiyebiliriz? Eminönü'nü gezmeye gittiğimizde açsak ne yiyebiliriz? Ya da Beyoğlu'na çıktıksa ne yiyebiliriz diye. Bunlar da gelecek. Takipte kalın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.